Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte İzmir bombası yapacağız. Yanımda Ecin ablam var.
Merhaba arkadaşlar.
Malzemelerimiz vanilya, yarım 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 su bardağı ılık su ve bir çay yarım çay bardağından az sıvı yağ.
Ilık su, yarım çay bardağı az sıvı yağ, bir buçuk su bardağı un, bir yemek kaşığı şeker.
Evet arkadaşlar, şimdi şurada ılık suyumuzu döküyoruz. Sonra arkasından yağı döküyoruz.
Sonra şekeri döküyoruz.
Arkadaşlar şimdi şu şekerli vanilyamızı koyacağız. Şöyle. Böyle. Ve en son unumuzu koyuyoruz.
Ve unumuz, unumuzu koyuyoruz.
Şimdi şöyle birazcık karıştırıp yoğuracağız. Evet arkadaşlar, yo hamurumuzu yoğurduk. yirmi dakika dinlendiriyoruz. Hamurumuzu rulo şeklinde yaptık ve şöyle kesip kenara koyacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bezelerimizi merdane yardımıyla açıp
Üstüne sürülebilir çikolata süreceğiz ve bohça şeklinde kapatacağız.
Şimdi açtık. İçine sürülebilir çikolata koyup bohça şeklinde kapatacağız.
Bohça şeklinde kaldırdık. iki yüz derecelik fırında pişireceğiz. beş altı dakika pişireceğiz.
Evet arkadaşlar, İzmir bombamızı yaptık. Pişti. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.